İyi akşamlar arkadaşlar ve yarın 17 Ekim günü için 17 Ekim burçlara tarot falı, burçlara yönelik tarot falı bakıyoruz. 17 Ekim. Arkadaşlar devam ediyor etkisi, güneş tutulmaları, ay tutulması devam ediyor. Dikkat edelim, dikkat edelim. Özellikle özel hayata çok etki yaratacak. Para, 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 koçlara bir para var. Para akışı var. Para bulacaksınız, nerede bulabilirsiniz? Yani yaratacaksınız. Parasal konular, finansal konular çok iyi. Süper. Boğalar. Boğalar sanki iş konularda bakın hepsi var, bir tane daha bulacaklar. Bakın ben bunu çok seviyorum iş konularda. Bu kartı. Sanki her şey tamamlanmış ama bir tane daha iş yapalım. Bir plan, bir iş, yani farklı bir iş yaratılışı. Seviyorum bu kartı ben. Özellikle iş konularda iyi. İkizler. İkizler yarın bir dengeli bir gün geçirecekler. Denge dolu. Yani bu bir nasıl diyeyim, böyle kendini huzurlu hissetmek, iş konularda her şeyi başarmak, özel hayatta düzgün, düzgün bir gün. Yengeç. Yengeçler iş konularda güzel bir haberler söz konusu. Bakın eğer iş arıyorsunuz, iş bulabilirsiniz. İyi bir iş, iyi bir para karşılığında, iyi bir ücret karşılığında. Sevgili aslanlar. Aslanlar yarın planlar yapacaklar gelecek ilgili. Bir planlar var. Bakın özel hayat, bir iş hayatı, ev alma, böyle bir sürü plan. Güzel ama güzel. Terazi. Terazi yarın birileriyle tartışmayın. Bakın ben daha önce de söyledim. Şu anda tartışmama gereken bir dönemdeyiz. Biraz sakin, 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 sakin olmaya çalışın. Burada terazilere tartışma var. Yakınlarda tartışabilirsiniz. Dikkat edin. Akrep. Akrepler bir toplantı yapacaklar iş konularda ve eğitime karar verecekler. Ve toplantı önemli bir toplantı, güzel, başarılı bir şeyler. Yaylar. Yaylar parasal konularda bir kapı açılıyor ve hızlı açılıyor. Bakın yaylar bir kapı açılıyor. Yaylar bir haber var parasal konular. Yani süper diyelim. Oğlaklar, işkolik oğlaklar. İşkolik oğlaklar yarın birisiyle ayrılabilirler. Ayrılık. Bu kart ayrılık. Ben her zaman öyle söylüyorum. Birileriyle ayrılır, başka bir hayata başlar. Yani bunu çok kötü yorumluyorlar. Ben öyle yorumlamıyorum. Bakın bu mahkeme bile olsa, gerçekte sizin mahkemeniz varsa mahkeme bitiyor ve başka bir sayfa açıyorsunuz. Özel hayatta bir şey bitiyor, başka bir sayfa açıyorsunuz. İş hayatında bir şey bitiyor, başka bir sayfa. Yani bir şey bitince bir şey açılıyor illa da. Kovalar.
Kovalarda para var. Çok iyi bir para. Para kazanacaksınız. İyi bir para akışı size doğru. Mükemmel. Balıklar. Balıklar biraz rahatsızlık hissedebilir. Biraz uzanabilir. Biraz böyle bir grip gibi bir şeyler yaşayabilir. Dikkat ediniz balıklar. Belki de sadece dinlenmek isteyeceksiniz. Dinlenmek günü sizin için olabilir. İyi günler diliyorum.